Değerli Esnaf Odası Başkanım, Türkiye'nin dört bir yanından şehrimize gelerek bizleri onur eden Berberler, Kuaförler Odası Başkanlarım, Denizli'mizin, Denizli ilçelerimizin Esnaf Odası Başkanlarım ve ekmeğini alnının teriyle, gözünün nuruyla, bileğinin hakkıyla kazanan saygıdeğer meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün burada bu güzel sofrayı paylaşmak ve sizlerle bir arada olmak benim için büyük bir onur. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Göreve geldiğimiz günden bu yana Denizli'de berber, kuaför, güzellik salonları ve odamızın değerli üyelerinin mesleği daha ileri taşımak için elimizden geleni yapmaya gayret ettik. Eğitimler, fuar gezileri, mesleki belgeler, denetim destekleri, fiyat tarifelerinde adalet arayışımız ve odanın itibarını yükseltmek için attığımız adımlar. Bunların hepsini, bütün bunların hepsini sizlerin desteğiyle gerçekleştirdik arkadaşlar. Gelecekte yapmak istediklerimiz net. Daha güçlü mesleki birlik, dijitalleşme adımları, genç kuaför ve berberlerin desteklenmesi, kadın kuaförlere özel projeler. Ve en önemlisi sizin sesiniz bu odada daha gür çıkması. Bu bir ekip işidir. Biz bir aileyiz. Eksikleri birlikte kapatır, başarıları birlikte büyütürüz arkadaşlar. Hepinize bugüne kadar verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, sizlerin masalarınıza şöyle broşür bıraktım. Broşürü ben bugüne kadar yaptıklarımı sizlere tek tek anlatmak istemiyorum. Çünkü sizler benim yaptıklarımı biliyorsunuz, gördünüz, yaşadınız ve yaptıklarım yapacaklarımın da teminatıdır.
Arkadaşlar, önümüze çıkan birçok engellerimiz de oldu. Bu engellerimizi çok değerli, saygıdeğer Esnaf Odası Başkanımız Mehmet Ali Erbey'i desteğiyle çözdük. Sizlerin için rahat çalışmanız, huzur içinde çalışmanız, daha iyi para kazanmanız için gecemizi gündüzümüze kattık ve daha ileriye de katacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün güçlüyüz. Yarın daha da güçlü olacağız. Onun için de sözleri daha fazla uzatmadan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Konuşmalarından dolayı Yakup Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Antalya Kuaförler, Manikürcüler ve Güzellik Salonu Oda Başkanı, aynı zamanda Federasyon Başkanı adayımız Tolga Demir'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Denizli Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanım, Başkan Vekilim, Oda Başkanlarım, şehir dışından gelen oda başkanlarım, yine eğitmenlerimiz var aramızda, birbirinden kıymetli firmalarımız var. Saygıdeğer meslektaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi Antalya Kuaförler, Manikürcüler, Güzellik Salonu İşletmeleri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Tabii Yakup Başkanım değinmedi ama ben değinmeden geçemeyeceğim. Tabii esnafın hamisi şehrin Esnaf Odaları Birliği Başkanı. Her zaman Esnaf Odaları Birliği Başkanımız her zaman Yakup Başkanımızın arkasında dimdik durdu. Kendisine bir alkış alabilir miyim öncelikle Esnaf Odaları Birliği Başkanımıza?
Tabii Yakup Başkanım baba rolü var. Ben 2014'te Antalya Kuaförler Odası'na başkan seçildiğim günden bugüne kadar yaklaşık 12 yıl geçti. Ben 12 yıldır Denizli'yi bilirim. İsmiyle bilirim. Ama Yakup Başkanımız 2022'de göreve geldiği günden bugüne yönetim kuruluyla, denetim kuruluyla berber esnafımızı, kuaför esnafımızı, güzellik esnafımızı ve diğer üyelerini biz Yakup Başkanımız sayesinde tanıma fırsatı bulduk. Denizli aslında çok kıymetliymiş. Bunu gösterdi bize. Bunu öğretti bize. Göreve geldiği günden bugüne inanılmaz derecede atom karınca gibi çalıştı. Sizler de bunlara şahitsinizdir. Yine bugün bakıldığı zaman başkanımıza, daha önceki süreçlere bakıldığımız zaman o da ne eğitimle, ne kültür gezileriyle, ne fuarlarla hiçbir şekilde anılmıyordu. Ben daha düne kadar Servet kardeşimin dışında hiç eğitmen görmedim Denizli'de. Ama Yakup Başkanımı yürekten bir alkışlar mısınız? İnanılmaz da Türkiye'nin dört bir yanına eğitmen gönderiyor. Demek ki Denizli'ce mücevher varmış. Daha öncekiler çalışmamış. Yine her zaman esnaf odası başkanları üyelerinin günahlarını, neballerini omuzlarında taşırlar. Değerli meslektaşları boyunlarında taşırlarlar.
Evet başkanım, gece tamamlandı. Şimdi eğlence var.
Evet.
Güzel bir sunum oldu. Projeleri anlattınız. Ne hissediyorsunuz?
Valla çok mutluyum. 4 yıl önce bana teveccüh göstererek başkanlık sıfatını kazandıran Berber Kuaför Güzellik Salonu ve tüm odamızın değerli üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu yemeği üçüncü kez, yemekte eğlenceyi üçüncü kez yapıyorum ve yaptığım için de çok mutluyum. Şu birlik, beraberlik gerçekten çok mükemmel bir şey. İnsanların iç içe olması, kaynaşması, yani çok mutluyum yani.
Babacan dediler.
Evet, Türkiye'de tüm oda başkanları olsun, tüm gittiğim şehirlerde bana Babacan Başkan olarak söylerler. Lakabım Babacan Başkan'dır.
Seçimden ne bekliyoruz? Güven.
Allah'ın izniyle tabii ki güven tazeleyeceğiz. Ben üyelerime güveniyorum, ben esnafıma güveniyorum. Allah'ın izniyle seçimimizi alacağız. Yine hizmetlerimize devam edeceğiz. Her zamanki sloganımız diyoruz ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar.
Saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Harikasın Denizli!
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Telefonlarını çıkarmayanları görüyoruz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan.